Değerli basın emekçileri, dün hükümetin milyonlarca kamu emekçisini yakından ilgilendiren açıklamış olduğu zam teklifiyle ilgili basın açıklamamıza geçmeden önce geçtiğimiz günlerde Altındağ'da ırkçı saldırıda meydana gelen olaylarda en küçük demokratik hak ve talepler için sokağa çıkan kadınların, emekçilerin karşısına barikatları, tomaları sürenler saldırı karşısında saldırganları değil, mahalleliyi tahliye ederek ardından valiliğin yaptığı sağduyu ya teşekkür çağrısıyla bir kez daha göstermiştir ki ülkemizde kışkırtılmak istenen ırkçı ve şoven söylemlere karşı halkların birlikte eşit mücadelesini büyütmek gerekir. Yine yıllardır dile getirdiğimiz gibi ormanların, derelerin ranta açılması, HES'lerle, JES'lerle yağmalanmasının bir sonucunu yangınlar daha yeni sönmüşken maalesef Kastamonu ve Sinop'ta ağır bilançoyla karşıladık. HES barajının kapaklarının açılarak dere yatağına kurulan HES sonucunda meydana gelen yağışlarla oluşan selde Kastamonu'da 25 yurttaşımız, Sinop'ta 2 yurttaşımız yaşamını yitirdi. Bunlar birer doğal afet değil, iktidarın neden olmuş olduğu cinayetlerdir. Buradan yaşamını yitirmiş olan tüm vatandaşlarımıza başsağlığı, ailelerine sabır diliyoruz. Bir an önce yaraların sarılması için de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak üzerimize düşeni yapacağımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Değerli basın emekçileri, hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Merkez Yürütme Kurulu adına ve iş kollarımızın Merkez Yürütme Kurulları adına bir kez daha saygıyla selamlıyorum. İktidarın bizleri yok sayan teklifine karşı tüm kamu emekçilerini birlikte mücadeleye çağırıyoruz. İktidarın sunmuş olduğu ücret artışı teklifi yoksulluk teklifidir. Sizler de takip ediyorsunuz. 3,5 milyon kamu emekçisinin, 2 milyon kamu emeklisinin yaşamını doğrudan etkileyen toplu sözleşme görüşmeleri sürüyor. 2 Ağustos tarihinde başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde dün kamu işveren heyeti teklifini açıklamıştır. Hemen ilk baştan ifade etmeliyiz ki dün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından paylaşılan söz konusu teklif ailelerini de kattığımızda 2 milyonu aşkın geniş bir kitleyi tamamen bir hayal kırıklığına uğratmıştır. Kamu işçileri açısından da yoksullaşma çözülmemiştir. Çalışma Bakanı konuşmasının hemen ilk başlarında önceki gün imzalanan kamu işçisi toplu iş sözleşmesinin 2021-2022 yıllarını kapsadığını ifade ederek Ancak bugün memur ve emeklileri için sunacağımız teklif 2022-2023 yıllarını kapsıyor demiştir. Böylece daha ilk baştan kamu işçisi TİS'ini emsal almayın. En düşük işçi ücretine 500 TL artış 2021 yılı için 6'şar aylık dilimler halinde %12 ve %15 artı enflasyon farkı gibi bir teklif buradan beklemeyin sinyalini vermiştir. Nitekim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin tarafından açıklanan teklife göre kamu işçilerinin ve emeklilerinin maaşlarında 2022 yılı için 6'şar aylık dilimler halinde %5, %6, 2023 yılı için ise %6 artı %6 artış önerilmiştir. Büyük bir lütufmuş gibi 6'şar aylık dilimlerde enflasyon farkının oluşması durumunda ise söz konusu farkın maaşlara yansıtılacağı ifade edilmiştir. Değerli basın emekçileri, teklif açıklanırken her zaman olduğu gibi büyüyen Türkiye'de işçiyi, memuru enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Hedeflenen enflasyon büyüme rakamlarına ulaşacağız nakaratı bir kez daha tekrar edilmiştir. Büyümeden sermayeye değil, emekçiye kaynak istiyoruz. Vaatlere karnımız tok, icraatler istiyoruz. Öte yandan Çalışma Bakanı'nın konuşmasında maaş artışı dışında sadece 3600 ek gösterge ve sözleşmeli istihdam konularına birkaç cümle ile değinilmiştir. 3600 meselesinin bu sözleşme sürecinin içerisinde çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sözleşmeli personelin de haklarının yeniden düzenlenmesi, kamu personelinin haklarına sahip olması konusunda da benzer bir yaklaşıma sahibiz gibi ucu açık, içeriği net olmayan vaat niteliğinde geçmiş dönemlerdeki gibi geçiştirilen cümleler kurulmuştur. Değerli basın emekçileri, gerçek enflasyon rakamları esas alınmalıdır. Öncelikle KESK olarak 5,5 milyon kamu emekçisinin ve emeklisinin yıllardır biriken yüzlerce sorunu orta yerde dururken sadece birkaç başlığı içeren, üstelik de vaat niteliğini aşmayan bir yaklaşımın toplu sözleşme teklifi gibi sunulmasını kınıyoruz. Maaş artışı teklifinden başlayacak olursak, siyasal iktidarın işçiyi, memuru, asgari ücretliyi, emekliyi enflasyona ezdirmeyeceği söylemi artık hepimize bıkkınlık vermiştir. Defalarca altını çizdik. Bu ülkenin emekçi sınıflarını, dar gelirli vatandaşlarını ezen Ali Cengiz oyunları ile takla attırılan TÜİK enflasyonu yani resmi enflasyon değildir.
Bu ülkede hiç kimsenin neredeyse siyasal iktidarın talimatları ile belirlenir hale gelen resmi enflasyon verilerine, yine işsizlik verilerine güveni artık kalmamıştır. Bizleri yıllardır ezim ezim ezen, sokakta, çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız hayatın gerçek enflasyonudur. Buna rağmen tüm emekçi kesimler yıllardır hedeflenen resmi enflasyon verilerinin temel alındığı maaş artışları ile daha fazla yoksullaştırılmış, reel geliri eritilmiştir. Üstelik yeni ekonomi programı, orta vadeli mali program gibi programlarla, planlarla ilan edilen, hedeflenen enflasyon rakamları daha 3-5 ay geçmeden revize edilmiştir. Ancak bizim aldığımız maaşlar, ücretler revize edilmediği için reel gelirimiz erimeye devam etmektedir. Bu erimeyi çarpıtılmış, takla attırılmış TÜİK verilerinde görmek artık mümkün değildir. Bunun yerine yaşadığımız gerçek hayat pahalılığını yansıtan döviz ve altın fiyatlarına, açlık ve yoksulluk sınırı verilerine bakmak yeterli olacaktır. 2012'de başlanan toplu sözleşme sürecinden bugüne aradan geçen 9 yılda ortalama olarak bir kamu emekçisi maaşı ile alınan dolar 450 dolar azalmıştır. Yine son 9 yıla baktığımızda hem açlık hem yoksulluk sınırı %216 artarken en düşük maaşta yaşanan artış %174'te kalmıştır. Son 5 yılda ortalama maaşla alınan çeyrek altın sayısı bir kamu emekçisi açısından 6,5 adet azalmıştır. Yine en düşük kamu emekçisi maaşı ile alınan dolar son 2 yılda 84 dolar azalmıştır. Son 2 yılda asgari ücret %40 artarken kamu emekçilerin maaşlarında yaşanan artış ise %29,85 civarında kalmıştır. Son 2 yılda temel tüketim maddelerinin fiyatlarında yaşanan artış %70'leri çoktan aşmıştır. Değerli basın emekçileri, ücretler belirlenirken yoksulluk sınırı esas alınmalıdır. Biz KESK olarak maaş artışlarımız konusunda en başından beri bu verilerden 4 kişilik bir ailenin insan onurunun gerektirdiği zorunlu ihtiyaçları karşılayabilmesi için yapması gereken harcama düzeyi olan yoksulluk sınırını esas aldık. Tekliflerimizi hiçbir kamu emekçisi hanesi yoksulluk sınırı altında kalmasın diyerek hazırladık. Yıllardır yoksulluk sınırında yaşanan artış ile maaşlarımızda yaşanan artış arasındaki makas giderek açıldı. Dolayısıyla toplu sözleşme dönemlerinde istediğimiz maaş artışı oranı da her yıl biraz daha arttı. Sadece son 2 yılda hem açlık hem yoksulluk sınırı %38,6 artarken kamu emekçilerinin maaşlarında yaşanan artış %29,85'te kalmıştır.
Buradan hareketle bu dönem teklifimizde eşi çalışmayan, iki çocuklu, en düşük maaşı alan kamu emekçisinin eline geçen tutarı eş, çocuk, kira, yakacak, ulaşım, yemek, ikramiye gibi kalemlerle Haziran itibariyle 9332 TL olan 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı üzerine çıkartılmasını temel alarak hazırladık. Eşi çalışmayan, iki çocuklu, en düşük maaşı alan kamu emekçisinin eline geçen tutarın söz konusu yardımlar ve ikramiye ile birlikte 2022 Ocak itibariyle 10.400 TL'ye çıkarılmasını teklif ettik. Buna göre tüm kamu emekçilerinin maaşlarının yardım, ikramiye kalemlerinin dışında %43,5'lik artırılmasını talep ettik. Geçmişte yoksulluk sınırındaki artışı maaşlarımızdaki reel erimeyi görmeyen, hatta KESK'in maaş artışı tekliflerini abartılı bulanlar bu dönem bizim maaş artışı teklifimize yakın artışlar teklif etmişlerdir. Peki bu dönem ne oldu da diğer konfederasyonların maaş artışı ücretleri, teklifleri KESK'in teklifine bu kadar yakınlaştı? KESK olarak bizim teklifimiz açısından değişen hiçbir şey olmamıştır. Çünkü biz her dönem olduğu gibi bu dönemde yine aynı temel noktadan, yani hiçbir kamu emekçisi hanesi yoksulluk sınırı altında kalmasın noktasından hareket ederek hazırladık teklifimizi. Ancak diğer konfederasyonlar için bir şeylerin değiştiğini görmek ve söylemek mümkün. 2018 yılından itibaren daha fazla hissedilen, pandemi sürecinde de daha fazla derinleşen kriz, tüm kamu emekçilerinin reel gelirlerini çok daha hızlı bir şekilde eritmiştir. Dolayısıyla hangi sendikanın üyesi olursak olalım, tüm kamu emekçilerinin yıllardır yaşadığı kayıp daha net görünür bir hal almıştır. Yaşadığı kayıpların giderilmesini isteyen kamu emekçilerinin haklı beklentisi daha birkaç yıl öncesine kadar hükümetin teklifinde yaptığı buçuklu artışları bile tarihi başarı olarak gösterenlerin bu dönemki tekliflerini yükseltmeye mecbur bırakmıştır. Değerli basın emekçileri, önerilen rakam TÜİK enflasyonunun bile altında kalmıştır. Tüm bunlara rağmen dün yapılan maaş artışı teklifi hiçbir vatandaşın inanmadığı TÜİK enflasyon rakamlarının dahi altında kalmıştır. Son bir yıllık genel enflasyonun %19, emekçi kesimler için en önemli kalem olan gıda enflasyonunun %25, yine en önemli bir diğer kalem olan ulaştırma enflasyonunun %24,62 olduğu koşullarda 5,5 milyon kamu emekçisine ve emeklisine 2022 yılı için 6'şer aylık dilimler halinde %5 artı %6 oranlar teklif edilmiştir.
Öte yandan tüm konfederasyonların tekliflerinde yer alan geçtiğimiz dönemlerin kayıplarının telafisi ve refah payı gibi talepler tamamen görmezden gelinmiş, dile dahi getirilmemiştir. Sadece maaş artışları konusunda değil, kamu emekçilerinin yıllardır yaşadığı gelir vergisi adaletsizliğine son verilmesi, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması, farklı adlar altında güvencesiz, sözleşmeli istihdam edilenlerin kadrolu güvenceli istihdama geçirilmesi, ek gösterge adaletsizliğine son verilmesi başta olmak üzere temel sorunlarımıza yönelik hiçbir çözüm sunulmamıştır. Torpilin, kayırmanın kapısını sonuna kadar açan mülakat sistemine son verilmesinden, kamu emekçilerini hakem kurulu vasıtasıyla siyasal iktidarın iki dudağı arasından çıkacak kararlara mahkum eden, grev hakkımızı yok sayan mevcut sistemin değiştirilmesine, OHAL KHK'ları ile sorgusuz sualsiz işinden, ekmeğinden edilen binlerce kamu emekçisinin görevine iadesinden, kadın kamu emekçilerine yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına kadar bir dizi önemli başlıkta tek bir kelime dahi edilmemiştir. Bunun yerine 3 yıl önce bizzat Cumhurbaşkanı tarafından verilen 3600 ek gösterge sözü hala üzerinde çalışacağız mealinde cümlelerle yine yıllardır kadro bekleyen sayıları 500 bini aşan sözleşmeliler konusu ise haklarının yeniden düzenlenmesi için çalışacağız gibi vaatlerle geçiştirilmek istenmiştir. Dolayısıyla dün iktidarın 5,5 milyon kamu emekçisine ve emeklisine yaptığı teklifin adı bir toplu sözleşme teklifi değildir. Açlık sınırının 3000, yoksulluk sınırının 9500 lirayı bulduğu, yaşanan gerçek hayat pahalılığının %40'ı aştığı koşullarda yapılan teklif aileleri ve birlikte 20 milyonluk devasa bir kitleyi kapsayan bu teklifin adı olsa olsa sefalet, yoksulluk ve güvencesizlik teklifidir. Hiç kimsenin bu teklife değer yükleme çabasına girmeye, maaş artışlarının üzerine bir iki puan ilave edilirse çözülür yaklaşımı sergilemeye, kamu emekçilerinden gizli kapaklı kapılar ardında pazarlıklar yürütmeye hakkı yoktur. Sözlerimizi kamu emekçilerine seslenerek tamamlamak istiyoruz. Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, kim kendini nasıl nitelerse nitelesin, her süreçte olduğu gibi bu süreçte asıl yetkili sizlersiniz.
Bugüne kadar sizin adınıza yetkili olarak masaya oturanların yaptığı yanlışların, eksiklerin faturasını maaşlarınızda her yıl daha fazla erime, daha fazla yoksullaşma, daha fazla güvensizleştirme ile ödediniz. Ödemeye de devam ediyorsunuz. Artık yeter demenin vakti çoktan gelmiştir. Bilinsin ki bu dönem diğer konfederasyonların özellikle maaş artışı tekliflerinde KESK'in teklifine yakın rakamlar sunar pozisyona gelmesi sizlerin tabandan yaptığınız baskının eseridir. Ancak bu yeterli değildir. Daha önceki dönemlerde olduğu gibi bu dönem toplu sözleşme sürecinin de hayal kırıklığı ile bitmemesi hangi sendikanın üyesi olursanız olun sizlerin elindedir. Asıl olan ekonomik, sosyal, özlük haklarımızda yaşadığımız kayıpların doruk noktasına çıktığı bu kritik dönemde taleplerimiz için birlikte birleşik bir mücadelenin büyütülmesidir. Bu karanlık tablodan tek çıkış yolu yetkinin asıl sahiplerinin, yani kamu emekçilerinin ve emeklilerinin ortak sorunları için bir araya gelmesinden, hak verilmez mücadele ile alınır ilkesiyle ortak mücadeleyi yükseltmesinden geçmektedir. Biz Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak her zaman olduğu gibi bugün de bir emek örgütü olmanın gereğini yerine getirmek için, kamu emekçilerinin, emeklilerinin ortak hak ve çıkarlarını savunmak için üzerimize düşen sorumluluğun yerine getireceğimize hazırız. Bunun için ayrım yapmaksızın hepinizi insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, güvenli gelecek, demokratik, adil bir çalışma yaşamı, halktan yana bir kamu hizmeti, grev hakkımızın önündeki engellerin kaldırıldığı gerçek bir toplu pazarlık sistemi için tüm konfederasyonları, kamu emekçilerinin birlikte ortak mücadele etmeye, omuz omuza vermeye çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Dün bakanın teklifini açıklarken KESK adına heyette yer alan eş başkanımız Mehmet Bozgeyik'e sözü vereceğim. İçeride olan bitene dair izlenimlerini bizlerle paylaşacak.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, ben de sizleri KESK Yürütme Kurulu adına selamlıyorum. Eş Genel Başkanımız ifade etti. Özellikle dün açıklanan teklif açısından değerlendirdiğimizde bu teklifin başından beri biz kamu emekçilerinin insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebini karşılamadığını ifade etmek istiyoruz. Dün de bunu ifade ettik.
Biliyorsunuz 26 Ağustos tarihinde hem iş kollarımızın özgün taleplerini hem genel anlamda kamu emekçilerinin, emeklilerin taleplerini içeren dosyamızı bakanlığa sunduktan sonra 2 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme sürecinde de KESK adına toplu sözleşme masasında önümüzdeki 2 yıl için öngörmüş olduğumuz kamuda yaşanan sorunların çözülmesi, işsizlik, yoksulluğun ortadan kaldırılması, OHAL sürecinde yaşanan KHK'lerle birlikte işten çıkarma uygulamalarının sonlandırılması, yine kadın emekçilerin taleplerinin özellikle kadın arkadaşlarımız tarafından ayrı bir fasıla açılarak görüşülmesini, toplu sözleşme düzeneğinin değiştirilmesini, demokratikleştirilmesine ilişkin kapsamlı taleplerimizi ifade ettik. Doğal olarak da dün de aslında başından beri bu yasa çıktığından bu yana eleştirilerimizin ne kadar haklı olduğu açığa çıktı. Çünkü masanın hem yapısının demokratik olmayışı, hem işleyişinin ayrımcı, demokratik olmayışı, antidemokratik oluşu açısından da başından beri söylediğimiz, yine grev hakkı önündeki engellerin yasa içerisinde düzenlenmiş olduğu, hakem kurulunun yapısı ve hakem kurulunun vermiş olduğu kararlara itiraz edememe nedeniyle yasanın değiştirilmesine ilişkin başından beri talebimiz var. Biz 2 Ağustos'ta da bunu açıkça ifade ettik. Yasanın demokratikleştirilmesi, grev hakkının önündeki engellerin kaldırılması, hem kamu sen hem memur sen de özellikle bu talebimize ilişkin önümüzdeki dönem bir çalışma komisyonu kurularak bunun revize edilmesine yönelik onların da değerlendirmeleri oldu. Aslında bu bizim için başından beri savunmuş olduğumuz, az önce eş başkanımızın da söylediği bu ücret zammıyla ilgili de her üç konfederasyonun da birbirine yakın talepleri açısından da değerlendirdiğimizde önümüzdeki dönem açısından bu yasanın değiştirilmesine ilişkin bir zemindi. Tabii dünkü toplantıda Sayın Bakan kamu işveren heyeti adına tekliflerini açıkladıktan hemen sonra konfederasyonların özellikle bu teklife ilişkin toplu sözleşme sürecine ilişkin değerlendirme yapmadan hemen toplantının sonlandırılması ve dışarıda basın açıklamalarıyla görüşlerimizi ancak ifade edebilmemiz zaten bu yasanın kendisinin antidemokratik yönünü açıkça ortaya çıkarıyor. Yine sadece orada işte az önce eş genel başkanımız da söyledi, 3600 ek göstergenin önümüzdeki dönem çözülmesine ilişkin bir çalışmanın yürütüleceği, sözleşmeli arkadaşlarımızın kadroya alınması yerine var olan sorunlarının çözümüne dönük çalışma yürütüleceğine dair açıklamalara da baktığımızda kamu işveren heyetinin de bu sürece ciddi, gerçekten de kamu emekçilerinin sorunlarını çözecek bir düzeyde yaklaşmadıklarını açıkça ortaya çıkardı. Çünkü bir yığın birikmiş sorunlarımız var. Ekonomik, demokratik, özlük, ücret talepleriyle ilgili Çözülmesini istediğimiz sorunlar üzerinden bir değerlendirme olmadı. Doğal olarak biz bu masanın da bir tarafı olarak bu sözleşme süreci sonuçlanıncaya kadar hem iş yerlerinde hem sokakta mücadelemizi yürüteceğiz. Fiili meşru mücadele, yasaların bize vermiş olduğu demokratik hakları kullanarak kamu emekçilerinin aşağıdan yukarıya doğru var olan bu ücret teklifine karşı birlikte ortak bir mücadele yürüterek üstteki masada olan konfederasyonları da ortak mücadeleye sevk edecek, yönlendirecek bir tutum almasına ilişkin de zaten uzun süreden beri illerde, iş yerlerinde ortak mücadeleyi, birleşik mücadeleyi geliştirme noktasında çabamız var. Bunu yürüteceğiz önümüzdeki günler açısından da. Yine kamu işçileri açısından da bugün de DİSK'in de değerlendirmesi var. Aslında Sayın Bakan abartmış olduğu işte işçilerin sanki yoksulluk sınırı üzerinde bir ücretle bundan sonra yaşamlarını ikame edeceklerine ilişkin değerlendirmeler açısından da baktığımızda gerçekleri yansıtmadığı bir algı olduğunu, bugün açısından da verilen ücretlerle birlikte net bir işçi ücretinin kamuda çalışanın 4000 TL'nin altına geleceğini ifade etmemiz gerekiyor. O açıdan sadece sorun bizim kamu emekçilerinin değil, işçilerin, emekçilerin ortak sorunu olarak görüyoruz. Hem işçi konfederasyonlarını hem kamu emekçileri konfederasyonlarını, masada olanlar, olmayanları da bu tutuma karşı birlikte ortak mücadelenin şart olduğunu, ancak biz birlikte hareket edersek, birlikte ortak mücadele yürütürsek haklarımızı kazanacağımızı ifade ediyoruz. Bugün aramızda Asimsen'den de arkadaşlar var. Yürütme Kurulu'ndan kendilerine de hoş geldiniz diyorum. Özellikle hala Türkiye'de 300 bine yakın kamu emekçisinin sendika kurma hakları bile yasada engellenmiş. Yani yasanın ikinci antidemokratik yönü de bu. Biz o arkadaşlarımızın da hani masada temsil edilmeyen bu sendikal örgütlenme özgürlüğü ihlal edilen arkadaşlarımızın talebinde 2 Ağustos tarihinde yapmış olduğumuz toplu sözleşme sürecini ifade ettik. Biliyorsunuz bu tutuma karşı, iktidarın bu tutumuna karşı KESK Yürütme Kurulu olarak da 18-20 Ağustos arasında Edirne ve Batman'dan başlayacak yürüyüş kolumuz var. O yürüyüş kolumuzun uğramış olduğu illerde de işçilerle, kamu emekçileriyle de buluşarak özellikle bu iktidarın talebini revize etmesi, yeniden gözden geçirmesi ve taleplerimizin azami ölçüde karşılanacağı bir noktaya çekmesini burada bir kez ifade ediyorum. Yeniden katılımınızdan dolayı basın emekçilerine teşekkür ediyorum.